Merhabalar, görüntümüz, sesimiz tamam galiba. Evet. Tunç Bey merhabalar.
Evet. Merhabalar.
Bu yoğun gündemde bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sorularımıza da cevap verebildiğiniz için çok sağ olun. Efendim çok kısa müsaadenizle ne iş yaptığımızı anlatmak istiyorum. Sonrasında da size sorularımı aktarmak istiyorum. Efendim biz İzmir merkezli e-ticaret yapan bir seyahat acentasıyız. Farklı olarak da blockchain teknolojisiyle ödeme almaya çalışıyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi bu koronavirüsten sonra bankacılık sistemlerinin değişmesiyle bu blockchain, kripto paralar, bilindik adıyla Bitcoin ve türevlerinin oldukça duymaya başladık. Bu süreçte özellikle benim merak ettiğim, sizin de girişime, inovasyona olan desteğinizi çok iyi biliyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak blockchain teknolojisine bir yatırım planlıyor musunuz? Bir kripto para konusunda çalışmalarınız var mı? Bunu şu yüzden soruyorum. Konya Büyükşehir Belediyesi bildiğiniz gibi yakın zamanda böyle bir çalışma yaptığını duyurdu. Bu tarz blockchain'e yönelik bir girişim yapmayı planlıyor musunuz?
Şimdi aslında şöyle bir şey söylemek isterim. Bir akademisyen hocamız, çok uzatmadan anlatmak istiyorum mutlaka size. İzmir bayrağıyla ilgili bir çalışma yaptı. Ve çalışma çok ilginç bir sonuç ortaya çıkardı ki 1800'lerde, hatta biraz daha öncesinden itibaren İzmir'in bir bayrağı olmuş. Yeşil beyaz çizgili bir bayrak. Kentlerin bayrakları varmış o dönem ama çok az sayıda kentin bayrağı varmış. İzmir'de dünyadaki bayraklı kentlerden biriymiş. Biz tabii büyük bir heyecanla dinledik. Sonra hoca bunu bir akademik makale haline getirdi. Daha basmadık. Basacağız ama yakında galiba. <clears throat> Fakat bunu şunun için anlattım. Benim aklımda bir İzmir parası çıkartmak vardı. Hatta buna İzcoin diye bir isim de koymuştum. Sonra bu bayrak da çıkınca dedik ki, arkadaşlar beni uyardılar, dediler ki senin bir eyalet kurma çaban olduğu anlaşılır. Sonuçta İzmir'i bu memleketten kopartacak bir çalışma olarak algılanır. Duralım, bunun ismini falan değiştirelim dediler. Ama bunu biraz da hani şaka olsun diye anlattım ama kısacası şu İzcoin veya adına ne diyeceksek diyelim, bir takas enstrümanı, blockchain teknolojileri kullanılarak yapılacak bir parayı hayata geçireceğiz. Ve bunu aslında ilk adımını Biz İzmir sayfası üzerinden gönüllü çalışmaları için yapmaya başladık. Şöyle yapıyoruz. İzmir için hizmet üretmek isteyen insanlara üretebilecekleri hizmetleri tanımlıyoruz. Yani söz gelimi siz İngilizce öğretmek isteyebilirsiniz. İngilizceniz vardır ve 10 saat işte arka mahallelerdeki çocuklar için 10 saat İngilizce ders vermek isteyebilirsiniz.
Biz bu hizmetleri tanımlıyoruz ve karşılığında da Büyükşehir Belediyesi'nin İzmirlilere sunduğu hizmetlerden hangilerini bunlarla takas edebiliriz, onları sunuyoruz. Dolayısıyla şöyle bir tablo çıkacak ortaya. Diyelim ki siz Kemalpaşa'da kiraz bahçesinde 10 saat kiraz hasadı yaptınız ve üreticiye destek oldunuz. 10 saatin karşılığında biz sizin kartınıza 10 puan yükleyeceğiz. Siz o 10 puanı aldığınız zaman karşılığında 8 tane vapur bileti, 3 tane konser bileti, işte bir tane de bir diyelim ki bir organizasyona, bir fuara katılım bileti almış olacaksınız. Kısacası bu takas ekonomisini büyütüp geliştirmeyi düşünüyoruz zaten. O nedenle bir İzcoin mi olur, başka bir şey mi olur adı bilmiyorum ama gönüllülerle başlattığımız bu çalışmayı İzmir'de yaygınlaştırmak bizim de hayalimiz.